Yazıcıoğlu ile 4 yıllık ilişkisini geçtiğimiz günlerde bitiren Yalı Çapkını dizisinin başrolü Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den olay olacak bir fotoğraf geldi. İkili dizi yönetmeninin paylaştığı sette yatakta beraber uzandıkları bir fotoğrafı aynı anda paylaştı arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Bu çiftin arasında aşk yaşanacağı haberleri çıkmıştı arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Bu çifti yakıştırıyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.